Geceler.
Sana da. İyi geceler.
Takla attık. Ve oralarda bir yerde ikimizden biri dengesini kaybetti. Ben gidip bakacağım.
Yemesini bekledim. Tabağı da aldım geldim.
İyi yapmışsın.
Şunu bırakayım ben.
Değil ki. Onun hatası. Bunu sen yaptın. Benim hatam mı? Sen yaptın.
Bayan, aracınızda beklemeniz gerekiyor.
Benim Hatam mı? Sen yaptın.
Babasıyla konuştuğunu söyleyecek misin?
Adam söyleme dedi. Şimdi söylersem...
Gece vakti gitmeye filan kalkar. Sabah konuşuruz, bir düşünelim.
Geliyor.
Gel Menekşe, otur şöyle.
Ben çay koyayım.
Ben de yardım edeyim.
Bayan.
Al kızım. İzlemek istediğin bir şey varsa.
Yok estağfurullah, siz buyurun. Ben ne olsa seyrederim.
İyi.
Zeynep, gizlenerek yaşamak istemiyorum. Bir an önce kimliğime kavuşmam lazım. Mezarın bir an önce açılması lazım.
Yarın Mithat amcayla başvuracağız Halil.
İnşallah onu bu işe karıştırmakla hata etmiyoruz.
Başka çaremiz yok. Senin üvey baban. Onun başvurması daha etkili. Hem ben bütün bu olanlardan sonra Mithat amcaya güveniyorum.
Çorbacıda kalıyor. Burayı işleten ailenin evi de yakında.
Zeynep, Halil için endişeleniyorum. Koruma da istemiyor. Eğer başı belaya girerse... Üf, ne işin peşinde bilmiyorum ki.
Merak etme. Sandığın gibi değil. Kız arkadaşıyla buluşmaya gitti.
Ailenin kızı var mı?
Evet, uzun boylu bir kız var. Biraz önceye kadar Halil'in yanındaydı.
Anlaşıldı. Meseleyi biliyorum ben. Gene de bir araştırın bakalım. Çorbayı şöyle bir karıştırın.
Baş üstüne.
Bu sondu. Gerçekten bu sefer sondu. Geldim. Evet Canaycığım. Evet. Yemekler nasıl olmuş?
Sana öyle diyecek tabii. Razı etmek için öyle söyleyecek namussuz. Eli eline değmemişmiş. Yalancı kahpe.
Menekşe'nin elini kesip kusurunu örtmüş o soysuz.
Sen de inandın değil mi? Adam niye kessin onun elini? O kesmiştir. Kendi ayıbını örtmek için, kocasını kandırmak için kendi kesmiştir. Rezil. Az kaldı. Kadir onun da hesabını kesecek.
Nasıl bir insanmışsın sen? Nasıl bir adammışsın sen? Kızın o senin be, kızın! Elin adamına inanacaksın, kızına inanmayacaksın. Pıh sana!
Bana bak, kaşınma. Kadir verecek cezası. Artık yeri yurdu belli.
Kimi arıyorsun? Kadir'i mi? Arama. Sütümün hakkı için arama. Arama!
Delirtme beni ana!
Ah! Hadi sık! Hadi! Hadi beni de öldür. Evlat katili olmayı göze alan ana katili de olur. Hadi! Allah cezanı versin.
Yapma Hasan. Kulun olayım yapma. Yapma.
Hey!
Çekil. Çekil dedim.
Bırak! Ver şunu bana!
Bırak.
Ver şunu ver!
Öldür vermeyeceğim.
Kadın ver! Ver!
Vermem, vermem.
Bırak. Bırak dedim.
Ver! Ver!
Aramayacağım. Aratmayacağım.
Ver dedim!
Bırak.
Ver!
Bırak, ver şunu. Vermeyeceğim.
Allah'ın cezası.
Çıkın! Gidin! Gidin başımdan! Lan! Adamı dinden imandan çıkartmayın!
Bırak. Yapma. Yapma Hasan. Anam. Bırak yapma.
Aç kapıyı. Aç dedim. Uğursuz aç kapıyı.
Kalın orada aklınız başınıza gelsin. Çok yüz verdim size, çok. Çok.
Aradı mı bitti. Kadir'le Mustafa giderler anam.
Biz de Yusuf'u ararız.
Adresi bilmiyoruz.
Boyu devrilesice. Açsana şu kapıyı. Dur. Aç dedim sana, aç.
Aç. Çocuklarımdan ettin beni senin boynu devrilesice herif.
Aç şu kapıyı. Aç. Aç şu kapıyı.
Kesin sesinizi! Kapıyı açarsam fena yapacağım.
Ana ne yapacağız ana?